Bugün sizlerle birlikte FIFA oynayacağız. Bu arada FIFA'da hatta o değil de bugün FIFA veya evet Minecraft oynayacağız. Bugün ilk video Minecraft'ta. O yüzden Minecraft'ı sevdiğim için ve bunu ben sevdiğim için oynayacağım sizin için. Bu arada PlayStation 5'te oynuyorum. Bedavaya mı aldım? Deneme sürümünü aldım. Belki daha sonra diyek. Bu arada hayatta kal, burada dünyalarım var. Mesela bugün çektiğim bu şey, buna tıkladık da evet, şu anda şey oldu. Bakın burada bize teori yani şey önerilerde duyuruyor. Bu arada PlayStation 5'te ve PS3'te de bu oluyor. Yani şöyle. Yani PlayStation 5'te Minecraft oynayabilirsiniz rahatça. Da ama hala şu anda yüklenmedi. Bir şey oldu galiba. Şimdi bak yükleniyor, tamam. Tamamdır. Şimdi birazcık şey yapalım. Video 11 dakika olabilir. Neyse şimdi önemli olan şu anda köydeyim. Oyunda köydeyim. Şimdi en son ben ne yapmıştım siz bilmiyorsunuz da. Evet, en son şey yapmıştım ben. Böyle şey yapmıştım ama. Neyse. Domuz yemem ben. Domuz eti haramdır. Şimdi şurada kömür var. Belki kılıçla kömür kırmaya çalışacağım. Garip olacak ama. Bence garip olacak biraz. Da bakın bu arada Minecraft güncellendi benim. Gerçek sanki sular galiba, fark ettiyseniz birazcık su garip görünüyordur. Şimdi bakak kırak nasıl kırılıyor. Evet bakın şu anda kırılıyor. Ama kırmak tabi zor yani. Tabi biliyorsunuz burada tamam bir şey olmadı. Bize o zaman kazma lazım veya tahta kazma. Ben de şu anda bir şey yok. Dur köylü belki şey de vardır evimde. Dur eve gideceğim.
Kapıyı kapatalım da zombiler gelmesin. Kalk. Evet bakın burada biriktirdiğim şeyler var. İşte tohum var. Yemek var. Bunları zombiler belki beni öldürür diye buraya saklıyorum. O yüzden böyle yapıyorum. Şimdilik bir şey yapmayacağız. Şimdi birazcık inek keselim. Şöyle keselim. İneği şöyle. Çok acık çünkü. Ha, tamam ben bunu öldürmem. Bunu ben hayatta öldürmem. Yavru ineği öldürmem ben. Koyun da olur da domuz eti haramdır, onu yemem. Ben dindar yani İslam'ı severim. Ha, orada da tavuk var. Bu arada bence en zayıf hayvan tavuk, çünkü bir atışta kılıçla bir tane bile vursan ölüyor. Şöyle şöyle.